Ee, çok uzun sürede hazırlanmadım. <laughs> Sadece biraz geniş geniş hazırlanmayı seviyorum. Çayımı kahvemi içerekten. Ee, o yüzden bir saat veremeyeceğim. Ee, Valentino giyiyorum. Ve bunları takıyorum.
Ben de alsam çok pardon. Benim yani bir yarım saat sürmüş olabilir. <laughs> Az mı geldi? Bayağı uzun sürdü. Birçok alternatif vardı giyeceğim, giymeyi e, düşüneceğimi e, düşündükleri parçaları getirmişti Mert, stylistim, e, stilistim. E, o yüzden benim işim biraz Beren'den uzun sürmüş olabilir. E, ama sonuçta e, kolumda Omega'm, ayağımda Yves Saint Laurent'ın, üzerimde de Hatice Gökçelerim var. <laughs>
Aa, ben de bugün sevgili arkadaşım Özgür Masur'un e, bir, bir outfit'indeyim. E, Özgür yine her zamanki gibi öyle benim yanımda.
Merhabalar. Bu geceye epey hazırlandım açıkçası. E, Suudi Etüs giyiyorum. Oğuz Erel beni hazırladı. E, Önder Tiryaki, sevgili Önder Tiryaki. Merhabalar. Bu geceye epey hazırlandım açıkçası. E, Suudi Etüs giyiyorum. Oğuz Erel beni hazırladı. E, Önder Tiryaki, sevgili Önder Tiryaki saçımı makyajımı yaptı.
Merhabalar. Ee, bu geceye iki saatte hazırlandım diyebilirim. Salih Balta giydim.
Teşekkür ederim. Pınar Hanım, tam, tam karşıdayız. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyelim.
Bugün Suudi Etüs giydim. Kendisine teşekkür ediyorum. Ee, ve bir saat içinde hazırlandım. Hızlı ve pratiğim çünkü alıştım artık.
Merhabalar. Bugün ben yarım saatten az bir sürede hazırlandım. Ee, Saint Laurent var üzerimde. Bu kadar. Hemen hazırlanıp geldim.
Herkese merhaba. Ee, benim hazırlanmam çok uzun sürmüyor. on beş dakika. Ee, ne giydim bugün? Yaz olduğu için biraz beyaz <laughs> çalıştım. Bu ceket de e, özel bir ceket. Bana hazır olmuyor.
Ee, aslında çok uzun bir hazırlığım olmadı. Bir buçuk saate falan hazırlandım diyebilirim. Ee, bu akşam Ceylan Atış'la çalıştım. Ve çok sevdiğim Ceylan o kadar kısa zamanda çok harika bir şey yarattı. O yüzden ona çok teşekkür ederim. Gucci'nin koleksiyonundan bir parça tercih ettim. Ben çok mutluyum içinde. Umarım siz de sevmişsinizdir.
Ee, ben bu look'a tam olarak bir saatte hazırlandım. Elbisem Ila. Ee, elbisemi Batuhan Çetin seçti. Ee, yanında Tuğrul Tunç'la beraber. Saçımı Mustafa Akgül yaptı.
Merhaba, ben Gülşen. Ee, bu geceye Sudi Etuz'dan bir kıyafetle katıldım. Ee, kendimi çok iyi hissediyorum. Gökyüzü gibiyim. Ee, öyle hissediyorum yani. Bu arada kaç dakikada ya da kaç saate hazırlandığımı sorarsanız bulunduğum yerde bir, iki, üç, dört, beş, toplam beş kişi bu geceye hazırlandığımız için ben arada bana kalan vakitlerde bir şeyler yaptırabildim. O yüzden hani hmm, nasıl söyleyeyim sana, bir, bir saat söyleyemem ama öyle aralarda bir şeyler yaptılar işte bana. <laughs> Nasıl olmuşum?
Ben şu an doksanlar vintage bir ferre elbise giyiyorum. Ee, yurt dışından aldım. Ee, hazırlanmam biraz bölük pörçük oldu. Ee, ama herhalde toplamda bir, bir buçuk saat falan oldu yine.